Merhaba sevgili arkadaşlar. Relatif cümlelerle ilgili çalışmalarımızın sonuna yaklaşıyoruz ama bir süre daha süreci devam edecek bu. Şu anda 12. bölümdeyiz. Bu bölümde Die Relativsätze mit Relativadverbien başlığı altında çalışacağız. Burada kısaca şu sözcüklerle çalışacağız. Wo, wohin, woher, wo, R kaynaştırma harfi artı prepozisyon. Wo, wohin, woher sözcükleri aslında birer soru sözcükleridir. <clears throat> Yani Frage, Pronomen denir bunlara. Ama burada bunların relatif cümleleri bir yer zarfına bağlayan bağlaçlar olarak nasıl kullanıldıklarını göreceğiz. A. In artı Relativpronomen im Dativ wo. Ne demek bu bakalım. Beispiel, genellikle alışveriş yaptığım eski market yenileniyor. Sözcükler burada. Das alte Kaufhaus, in dem ich oft einkaufe, wird renoviert. Bunun yerine şuradaki in dem yerine wo diyebiliriz. Buradaki in dem artı aslında bir adverbial Bestimmung'tur. Yani zarf tümlecidir, değil mi? In dem Kaufhaus demek bu. Normal relatif cümlede prepozisyon kullanacaksak bunu böyle yapıyorduk. İşte yer belirten anlamda bir adverbial Bestimmung şeklinde kullanılan bağlaç yerine wo diyebiliyoruz. Bunu anlatacağız burada. Das alte Kaufhaus, wo ich oft einkaufe, wird renoviert. B. In artı Relativpronomen im Akkusativ. Bunun yerine de wohin kullanacağız. Nasıl olacak örneğe bakalım. Taşındığım şehir o kadar büyük değil. Biz dir demeyiz. Almanca'da dir diyeceğiz. Bunu vurguluyorum burada. Taşınmak umziehen, şehir die Stadt, o kadar so, büyük de groß. Şimdi çevirelim. Die Stadt, in die ich umgezogen bin, ist nicht so groß. Burada da yön belirten anlamda bir relatif bağlaç buraya getirdik. Nedir bu? In die Stadt demek, değil mi? İşte burada akuzatif kullanılmıştır. Die Stadt'ın artikeli die. Die'nin akuzatifi die. O halde relatif pronoun olarak die var. Bu da yön belirttiği için in aldık. In die yerine de wohin diyebiliriz. Yani yer belirten anlamdaki bir bağlaç durumunda kullanılan bu adverbial Bestimmung şeklindeki bağlacın yerine wohin diyoruz. Datif olursa wo diyebiliyorduk bir önceki örnekte. Die Stadt, wohin ich umgezogen bin, ist nicht so groß. İkisi de aynı anlamdadır. Bu konuşma dilinde, bu yazı dilinde daha çok karşımıza çıkar.
C. Aus artı Relativpronomen im Dativ. Bunun yerine de woher diyecekmişiz. Ne diyelim bakalım? Geldiğim ülke Asya'da bulunuyor. Yani ben orada yaşıyordum, orada oturuyordum, oradan geldim demektir bu. İşte geldiğim ülke, yani ben Almanca ile Türkçeyi eşleştirmek için Türkçe cümleleri biraz sanki böyle bozulmuş gibi veriyorum ama aslında amacım bu değil. Ben orada yaşıyordum, o ülkeden geldim, o ülke Asya'da bulunuyor anlamındaki cümleyi Almanca'ya çevireceğiz. Das Land, aus dem ich komme, befindet sich in Asien. Ben nereden geldim? Ülkeden. O halde aus, dendan prepozisyon anlamını veren prepozisyon datif ister. Das Land'ın artikeli das, datifi dem. Ne yaptık? Aus dem ich komme dedik. Relatif bağlaç olarak bunu kullandık. İşte böyle bir kullanım yerine de kısaca konuşma dilinde woher diyebiliriz. Das Land, woher ich komme, befindet sich in Asien dediğimizde ikisi de aynı anlama gelir. D. Relatif cümleler şehir, ülke ve benzeri yerleşim yeri adlarına anlamlarına göre wo, wohin ve woher sözcükleriyle bağlanırlar. Yaşamak leben, başkent die Hauptstadt, Türkiye die Türkei, taşınmak umziehen, büyük groß, gelmek kommen, doğum yeri Geburtsort. Yaşamakta olduğum Ankara Türkiye'nin başkentidir. Yani oturduğum yer Türkiye'nin başkenti. Yaşadığım yer. Ankara artikeli olan bir sözcük değil, değil mi? Burada artık in der mi, in dem mi, in die mi filan demeyeceğiz. Ankara bir özel isimdir, yerleşim yeri adıdır. Hemen eğer bir yer belirten anlamda kullanacaksak wo'yu getireceğiz. Yer belirten anlamda. Ankara, wo ich lebe, ist die Hauptstadt der Türkei. Şimdi yön belirten anlamda olursa bu yerleşim yeri yön belirten anlamda kullanılmışsa o zaman wo diyemeyiz, wohin diyeceğiz. Ankara, wohin ich umgezogen bin, ist sehr groß diyeceğiz. Yaşamakta olduğum bir yerden, o yerleşim yerinden geldiğimizi, oralı olduğumuzu belirteceksek, özel isim olduğu için aynı şekilde burada da o zaman woher'i kullanacağız. Ankara, woher ich komme, ist mein Geburtsort. Yani burada Bezugswort, yerleşim yeri adı bir özel isimse, artikeli olmayan bir sözcükse bu şekilde kullanım var. Artikeli varsa iki şekilde de kullanmak mümkün demiştik bir önceki sayfalarda.
Relatif cümleler isim türünden olmayan hier, dort, dahinter ve benzeri yer zarflarında da wo ile bağlanırlar. Bakın baştan alırsak artikeli olan isimlerle kullandık. Yer belirtirse wo dedik, yön belirtirse wohin dedik. Nereli olduğumuzu belirteceksek woher dedik. Eğer yer belirten sözcük bir yerleşim yeri adıysa da anlattık. Şimdi bir de yer belirten sözcükler şöyle zarf tümleci şeklinde, zarf türünden sözcükler olabilir. Burada, orada, onun arkasında vesaire der gibi. Beispiel, huzurlu ve güzel bir yer olan burada yaşamayı tercih ederim. Yani ben burada yaşamayı isterim. Burası huzurlu ve güzel bir yer. Bunu anlatacağız. Sözcükler burada. Lieber sözcüğü içinde yer aldığı cümlenin yüklemine tercih etmek anlamı katar. Bunu da bir ek belge olarak bir yere yazalım. Ben ne diyeceğim temel cümlemde? Ben burada yaşamayı tercih ederim, değil mi? Ich lebe lieber hier. Buranın özelliğine wo es friedlich und schön ist. Barışçıl, yani huzurlu ve güzel bir yer olan burada yaşamayı tercih ederim. Burada sözcüğünü açıklayan bir relatif cümle var. Bunu da wo ile bağlamış olduk. Aşağıdaki örneklere de dikkatle bakmanızı öneririm. Thomas, yüksek öğrenimini yaptığı Berlin'de çocuk doktoru olarak çalışıyor. Şimdi Thomas Berlin'de çocuk doktoru olarak çalışıyor, değil mi? Temel cümlemiz burası. Bu Berlin'i nasıl açıklıyor? Yüksek öğrenim yaptığı Berlin, değil mi? Sözcükler burada. Almanca'ya çevirelim. Önce Thomas Berlin'de çalışıyor. Thomas arbeitet in Berlin. Nasıl bir yer bu Berlin? Wo er auch studiert hat. Öğrenimini de yapmış olduğu Berlin'de ne olarak çalışıyor? Als Kinderarzt. Thomas arbeitet in Berlin, wo er auch studiert hat, als Kinderarzt. Burada relatif cümle temel cümlenin arasına girmiştir. Neden? Çünkü relatif cümleler açıkladıkları sözcüğün hemen yanında sağ tarafında yer alırlar. Kuralı gereğidir. Karl, Martin'in de geldiği, yani Martin'in de oralı olduğu yerden geliyor. Böyle bir cümleyi Almanca'ya çevirirsek oradan sözcüğünü relatif cümleyle açıklamamız gerekiyor. O halde önce temel cümleyi kuralım. Karl kommt von dort. Karl oradan geliyor. Neresi bu oradan? Woher auch Martin stammt. Martin'in de oralı olduğu yerden. Yani ikisi de hemşeri. Bunu burada bu şekilde Almanca'ya çeviriyoruz.
Orhan'ın geldiği şehir depremde harabeye döndü deriz biz Türkçe'de ama bu Almanca'da edilgen bir anlam verir. Döndürüldüdür. Yani deprem tarafından harabeye döndürüldü anlamını verecektir. O nedenle burada parantez var. Şimdi şehir harabeye döndürüldü. Die Stadt ist beim Erdbeben zerstört worden. Değil mi? Temel cümlemiz bu. Şehir harabe haline geldi, getirildi. Ne, hangi şehir? Woher ya da aus der Orhan kommt. Yani iki türlü de yapabiliriz bağlacı. Die Stadt sözcüğünü woher'le de bağlayıp relatif cümlemizi kurarız. Woher Orhan kommt diyebiliriz. Ya da die Stadt aus der Orhan kommt diyebiliriz. Die Stadt çünkü artikeli olan bir sözcük. Bunun aus'la kullanılması durumunda die'nin datifi gerekiyor değil mi? Çünkü aus datif istiyor. Komşular da bizim gideceğimiz gezi yerine gidiyorlar. Temel cümlemiz nedir? Komşular da gezi yerine gidiyorlar. Auch die Nachbarn fahren an den Ausflugsort diyor. Bu gezi yeri ne durumda, nasıl açıklıyoruz? Biz de oraya gidiyoruz değil mi? Bizim de gittiğimiz yere gidiyorlar diyoruz. Wohin'le de bağlayabiliriz bu an den Ausflugsort'u. An den'le de bağlayabiliriz. Wohin wir fahren, an den wir fahren. İkisi de aynı kapıya çıkar ama söyleniş farkı vardır. Biri konuşma dili, biri yazı dili olarak belirtmiştik. Şehir, ülke ve benzeri yerleşim yerlerine ait özel isimlerden ve hier, dort ve benzeri isim türünden olmayan yer zarflarından sonra gelen relatif cümlelerin wohin, woher, wo sözcükleriyle bunlara bağlanması yazılı ve sözlü standart dil kurallarına uygundur. Yani hem yazılı dilde de kullanılabilir, bunlar sözlü dilde de. Ancak artikeli olan ve yer zarfı türünden tümleç oluşturan cins isimlerden sonra gelen relatif cümlelerin wo, wohin ve woher ile bu tümleçlere bağlanması ise sadece insanlar arasında günlük konuşma dili olarak kullanılan Umgangssprache dediğimiz kullanımda mümkündür. Zaman belirten relatif cümleler de isim türünden zarf tümleçlerine ve zaman zarflarına bağlanırken günlük konuşma dilinde çoğu zaman wo kullanılır. Burada Türkçe ile hiç eşleşmeyen bir durum vardır. Zaman belirten bir Bezugswort var. Bunu açıklayacağız relatif cümleyle. Burada da wo kullanabiliyoruz. Bakın Beispiel 1. Depremi yaşadığımız günü asla unutmayacağız. Bizim asıl cümlemiz ne? Günü asla unutmayacağız. Den Tag vergessen wir nie dedik. Hangi günü? Orada demiyoruz. O zaman anlamını veriyor burada wo. Burada wo'yu da kullanabiliriz. Normal relatif bağlaç olarak o gün yaşadık ya biz, bir Adverbialbestimmung şeklinde şöyle de kullanabiliriz. An burada zaman belirten anlamda kullanıldığında datif ister. Eğer Tag'ı açıkladığımıza göre Tag sözcüğünün artikeli der, datifi den'dir. Ya wo ile bağlayacağız ya da an dem ile. Yani den Tag, wo wir das Erdbeben erlebten, vergessen wir nie ya da den Tag, an dem wir das Erdbeben erlebten, vergessen wir nie diyeceğiz. Beispiel 2. Aşırı yağmur yağan Nisan ayında neredeyse bütün şehir sular altında kaldı. <coughs> Pardon. Sözcükler burada tuş hatası olabilir. Dikkatle bakalım biz. Nisan ayında neredeyse bütün şehir sular altında kaldı, değil mi? Temel cümlemiz burası. Im April stand fast die ganze Stadt unter Wasser. Şehir Nisan'da neredeyse tamamen sular altında kaldı. Ne zaman sular altında kaldı? Bol bol yağmurların yağmış olduğu Nisan ayında. O halde biz im April'i açıklıyoruz. Zaman belirttiği için, Nisan ayında sözcüğü zaman belirttiği için böyle bir in dem falan diyerek uzatmayacağız işi. Wo deyip wo, pardon baştan alayım. Im April, wo zu viel regnete, stand fast die ganze Stadt unter Wasser ya da im April, in dem zu viel regnete, stand fast die ganze Stadt unter Wasser diyebiliriz. Beispiel 3. Ebeveynlerimin tatile çıkacağı hafta sonunda bir parti vereceğim. Temel cümlemiz bir parti vereceğim hafta sonunda, değil mi? Am Wochenende mache ich eine Party. Hangi hafta sonunda? Ebeveynlerimin tatile çıkacağı. Burada da hemen wo diyebiliriz. Yine an artı datifi kullanarak da bir bağlaç üretebiliriz. Am Wochenende, wo meine Eltern in den Urlaub fahren werden, mache ich eine Party ya da am Wochenende, an dem meine Eltern in den Urlaub fahren werden, mache ich eine Party diyeceğiz.
Beispiel 4. Çocukların uyumakta oldukları şu anda, yani şimdi piyano çalamazsın. Neyi açıklayacağız? Şimdiyi açıklayacağız. Temel cümlemiz nedir? Sen şimdi piyano çalamazsın. Yani çalmaman lazım diyor. Nedir? Jetzt darfst du nicht Klavier spielen. Şu an hangi durum var? Çocuklar uyuyorlar. Jetzt, wo die Kinder schlafen. Burada in dem, in die bilmem ne diyemeyiz. Neden? Jetzt'in artikeli yok. Burada normal başka hiçbir seçeneğimiz yok. Wo ile bağlayacağız cümleyi. Beispiel 5. Onunla ünlü bir terzi olduğu zamanlar tanıştım. Ben onunla o zamanlar tanıştım. Yani onu o zamanlar tanıdım. Ich lernte ihn schon damals kennen. Burada kennenlernen fiili var. Tanışmak anlamındadır. Akuzatif ister. Onun için biz onunla derken mit ihm demedik. Ihn dedik. Çünkü kennenlernen akuzatif ister. Nereye yazmış? Burada. Şimdi burada açıklayacağımız kelime damals'tır. O zamanlar. Bu hangi zamanlar bu? O ünlü bir terzi idi o zamanlar diyor. İşte burada da in dem falan deme diye mi düşüneceğiz diye bir gerek yok böyle bir düşünceye. Çünkü bu artikelli bir isim değil, zaman belirten bir kavram olarak hemen wo ile bağlayacağız. Ich lernte ihn schon damals kennen, wo er ein berühmter Schneider war. Wo, wohin ve woher sözcükleri kendi sözlük anlamlarıyla da dolaylı soru cümlelerinde bağlaç olarak kullanılabilirler. Yani nerede, nereye, nereden anlamını taşıdıkları bir şekilde de bağlaç olarak kullanılırlar ama o zaman relatif cümle niteliği taşımazlar. Bakalım. Beispiel 1. Etikette bu bilgilerin nerede üretildiği yazmıyor. Burada yani wo'nun nerede anlamını alacağız. Bunu normal bağlaç olarak kullanacağız. Bakın sözcüklere buradan bakıyoruz. Auf dem Etikett steht nicht, wo dieser Computer hergestellt wurde. Bu bilgisayarın nerede üretildiği etikette yok, yazmıyor diyor. Bu yolun bizi nereye götürdüğünü bilmek istiyorum. Sözcükler burada. Ich möchte wissen, bilmek istiyorum. Neyi? Bu yol bizi nereye götürüyor? Wohin? Ich möchte wissen, wohin dieser Weg uns führt. Alıştırmalara geçiyoruz. Artık okumuyorum biliyorsunuz alıştırmaları. Burada istenen şey gayet net. Almanca'ya çevireceğiz. Sözcüklerimizin hepsi var. Örneklere bakarak bunları çözeceğiz. Burada 6'ya ulaşıyor. 10 tane oldu.
Çözümleri başladı. Evet, 10 tane de çözüm var. B bölümü var. Burada biraz farklı bir şey isteniyor belki. Onlara dikkatle bakalım. Evet, 10 tane de burada var. Bunların çözümleri de burada. Ve C bölümü var. Alıştırmaları bol veriyorum ki ciddi ciddi bu işte uğraşanlar başka yerde bir şey aramasın. Burada hepsi var. 10 tane de demek ki 30 tane alıştırma veriyorum bakın. Bunlar önemli. Her yerde bulmak mümkün değil bunları. Çözümlerini de veriyorum. Videoyu yavaşlatarak yazalım. Defterimize tek tek çözelim. Sonra çözümlere bakalım. Yani çalışma böyle yapılır. Yoksa çözüm, soruları al, cevapları al. Yok öğretmen filansanız tamam alırsınız, derslerinizde kullanırsınız ama öğrenen birisi durumundaysanız öyle yapmayın tabii. Video burada sona erdi. Bir sonraki videonun konusu Relativsätze mit wie. Wie bağlacını kullanacağız. Bu da çok önemli bence. Ben bunları ayrı ayrı başlıklar altında 14 video şeklinde hazırladım ki birbirine karıştırmayın konuları diye. Bunun kıymetini bilen bilir, bilmeyen de kendi bilir. Wie sözcüğünün bağlaç olarak kullanıldığı relatif cümleler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim dinleyenlere. Evet, üye değilseniz lütfen üye olun. Ücretli bir durum yok ortada. Herhangi bir şekilde korkmayın, para falan ödemeyeceksiniz. Ben de zaten herhangi bir ücret falan almıyorum YouTube'dan, şundan bundan. İşte bir çalışma yapıyorum ben. Siz de yararlı olursa olur. Beğenip beğenmediğinizde belirtin. Lütfen belirtin. Yorumlarınızı yazın. Beğenmediyseniz yazın. Gerekçesini de yazın ki ben ona göre çalışmaları yönlendireyim. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum.